Konnichiwa herkese ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Overwatch videosuyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım haliniz vaktiniz yerindedir. Herkese selam olsun. Çok uzun zamandır video çekmiyorum, farkındayım. Video girişi yapmayı bile unutmuş olabilirim, emin değilim ama yepyeni bir Overwatch yapacağız bugün. Dilerseniz başlayalım. Şöyle ben delilleri indirdim. Dilerseniz Review Evidence diyerek delillerimizi inceleyelim. Bakalım bu adam hile mi yoksa değil mi? Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum çünkü yayınlara daha çok ağırlık verdim. Yayınlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada çok eğleniyoruz. Çok böyle tilt olduğumuz maçlar oluyor. C S'de hile bitiyor. O zaman ne diyoruz? Demo alt. <laughs> Time scale beş yüz dersek bir anda geçebiliriz. beş yüz kat hızlı izleyeceğiz çünkü. Normalde e, size demo menüsünde bunu bin kat hızına çıkarıyor. beş yüz derseniz beş bin kat üstüne çıkıyor. O yüzden bunu böyle yapmanızda fayda var. Aim asistanı vardı, Vision vardı, Other External vardı, Griefing vardı. İyi o zaman ben biraz bekleyeyim. Overwatch gelsin. Ondan sonra devam edelim. Ha, bu arada güncel C F G'mi de aşağı bırakırım arkadaşlar. Link olarak settings nokta g g'de vardı. Eğer isterseniz onu kullanabilirsiniz diye bunu da söylemek istiyorum. Çünkü sensitivimi oyunu bırakıp tekrar başladıktan sonra hakikaten biraz değişmeye başladı. Config ayarlarım da değişmeye başladı. Çoğu ayarımı değiştirdim diyebilirim. Evet, yeni Overwatch'umuzdayız. Mirage oynanıyor. Bakalım. Ee, bayağı bekledim gene yarım saat kadar. Üzücü ya, bu Overwatch'ların bir anda gelmemesi hakikaten beni bayağı bir üzüyor. Bakalım. Aa, bu iyi, temiz bir adama benziyor derken Bunny ile başladı. What? Kanka bir dakika. Ka- kanka hop, aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Neler oluyor? Ne oluyor lan? on yedi kili, üç asisti, on iki ölümü var. yedi M V P, kırk üç skor. altmış beş ping, yüzde elli sekiz S oranı, bir kırk bir K D A, yüz on sekiz round başına verdiği ortalama hasar. Utility damage, bombalarla verdiği hasar yüz elli iki. Hiç adam flashlamamış. kırk üçte skoru var. üç kere üç K'sı var. Bunu dedikten sonra sallanan herife bir bakalım. Abi ne oluyor lan? What? Oğlum ne oluyor? İlk kez gördüm. Böyle bir şey ilk kez gördüm. Sallanıyor oğlum. Bu yeni mi? Ya da anti-aim falan mı? Ben ilk kez gördüm bu arada, onu söyleyeyim. Oğlum canı gitti lan herifin. Canı gidiyor. Abi. <laughs> Bu ne?
Bu adamın evinde falan deprem mi oluyor? Mouse'u mu? Ne oluyor abi? S S C aldı şu an. Ya ben bunu izlemek istiyorum bu ara. Rampaya doğru gidiyor. T'ler mid tarafından pushlayacaklar galiba. Connector üzeri oynayabilirler. Kendisi şu an rampayı rushladı. T-spawn'dan şuradaki adamı vuracak. İzliyoruz. İki adam var. İkisi de bot. İkisine de no scope. <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? <laughs> Oğlum. Hayır tamam da yani ben ilk kez böyle bir şey gördüm. Dönmeye çalışıyor diyeceğim. Dönmüyor. Bu anti-aim kesinlikle. Muhtemelen anti-aim olabilir ya. Kafasını sallıyor ya. Neler olduğu hakkında gram fikrim yok. Bunny'si var, <laughs> aim'i var, her şeyi var. Bunu da griefing ve griefing de veririm yani. Bu ne abi? Zaten botlarla oynuyorlar. dört bot, bir tane adam kalmış. Nereye sıktı, nereye gitti? Yani ben hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm. Birisi bunu bana açıklasın arkadaşlar. Dönenini gördük, uçanını gördük, teleport olanını gördük. Her bir boku gördük. Ama hayatımda ilk kez böyle dönen, böyle oynayan, deprem olan diyeyim. Başka bir tabiri yok çünkü bunun. İlk kez böyle bir adam gördüm. Biri bana bunu açıklasın. Gir çık yapınca Overwatch X bir Reward aldık. Yeni delilerimiz de geldi. Evet, gene dönen birisi. Gene Bunny, Bunny, Bunny. Ben bu Overwatch'u yapmıyorum. E, ardına belki daha fazla böyle Mevlana ekleyebilirim isterseniz. Çünkü her seferinde ben bu videoyu çekmek için iki buçuk saat uğraşıyorum. Bundan önce de iki tane daha Mevlana geldi. Ha, bu son olsun. Yani ben bunun neyini izleyeceğim abi şimdi ya. Yani oyunu bok ettiniz. Kaldırdınız, düzeltmeye çalıştınız. Gene bok oldu. Yayıncılar hiçbir bok yapamıyorlar. Ne oluyor abi? Gene gene ne oldu? Gene mi abi, hayatımda ilk kez ya bir videoda iki... Bu neydi abi şimdi? Ya on senedir bir oyunu bir şey yapamadınız abi gerçek. Ya şaka mısınız abi ya? Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Ben çünkü sinir katsayılarım artıyor, bana geliyorlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ya bu videoluk böyle olsun, yemin ederim iki buçuk saattir ben çekmeye uğraşıyorum. Bak terledim, çıkardım üstümdeki hırkayı bile. Olmuyorsa olmuyor demektir. Yapacak bir şey yok. Size bugün iki yeni hile gösterdim. Birisi geçme hilesi, geçme hilesi, bir diğeri de böyle bir hileydi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ben. Konnichiwa.